Cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han. En yakın dostum, abim, Akıncı Beylerinin yol göstericisi Orhan'ı şehit ettiler.
Kıdemli Başçavuş Orhan Demirci, babanın silah arkadaşı.
Gerçekte kimsin?
Akıncı Beylerinin yardımcısı ve eğitmeni. Atalarım asırlar boyu Akıncı Beylerine büyük bir sadakatle hizmet ettiler. Aynı benim rahmetli babana hizmet ettiğim gibi.
Artık yoluma en büyük düşmanıma karşı yalnız savaşacağım.
Yalnız mı? Vay be. Ne çabuk unutulduk. Sen hiçbir zaman yalnız olmadın.
Yanında hep biz vardık oğlum. Unutma, biz asla ümitsizliğe kapılmayız. Biz asla pes etmeyiz. Çünkü biz Hilal'in savaşçılarıyız. Düşman ne kadar büyükse zaferimiz de o kadar büyük olur oğlum.
Benim için üzülme. Şehitlik mertebesine ulaşmış birisi için üzülme. Bizler bu yolda şehit olduk. Bizim için en büyük mutluluk buydu.
Üzülme oğlum. Yalnız olduğunu sakın düşünme. Çünkü bu kutlu davada Yüce Allah seninle. En çaresiz olduğun anda bile ümitsizliğe kapılma. Çünkü sen Hilal'in savaşçısısın. Çünkü cennet mekan Fatih Sultan Mehmet Han senin yanında. Çünkü kadim akıncıların şehitleri senin yanında. Çünkü ben ve Orhan senin yanındayız oğlum.
Akıncı Bey Turhanoğlu Fatih. Asla yalnız değilsin ve asla yalnız olmayacaksın.
Asla yalnız değilim ve asla yalnız olmayacağım. Cenab-ı Hak ve şehitlerim yanımda olduğu sürece yolumda asla yalnız yürümeyeceğim.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.